Böyle bir ağaç şöyle tarihi bir ağaç. Ya buna nasıl? Hani orada da eskiden yerleşim alanları varmış. Bunlar belki siz araştırmışsınız tarihi olarak her yerleşim alanlarına bir tane kara ağacı çıkmış. Ta o zamanlar insanlarda ağaç sevgisi varmış.
Büyük yılanların olduğu yerler falan. Oralar çok fazla.
Tükettiği yaprakları. Hayvanın yediği yerde kuruyor işte. Biz her sene bunlar baharın budama zamanı temizliyor. Fakat yine sürgün yapıyor. Ankara'ya uzaklığı 54 kilometre. Bu ağaç ben çocukluğumdan beri bende bir duygu uyandırdı. Dut ağacımız o yıllarda merak uyandırdığı için çok inceleme yaptırdım. Dut ağacımızın ortalama olarak 2000 yıllık ağacı oldu, yaşı olduğu tespitler yapıldı. Şimdi gelen misafir arkadaşlar buraya baktığı zaman sanki buradaki ahtapot tipindeki ağacın ayrı ayrı kökler olduğunu sanıyor. Fakat bu tek kökten oluşan bir dut ağacı işte ahtapot gibi kollarını uzatmış. Buraya dışarıdan çok insanlar geliyor dut ağacından meyve toplamaya. İşte biz onlardan sadece isteklerimiz ağacın kolunu kırmadan böyle satış amaçlı değil de şifa amaçlı toplayıp gitmelerini istiyoruz. Bizim isteklerimiz bunlar bu kara dut ağacı. Hep şöyledir bu gerçekten bu kara dut ağacı meyve olaraktan meyveden ziyade bir şifa kaynağı. İşte çocukların ağız yarasında, büyüklerin ağız yarasında. Hani kışın falan bunun bekmezini yaparlar, şurubunu yaparlar. Kışın soğuklarda falan bir bardak içtiğin zaman sanki vitamin depolamış gibi insanı sıcak tutar. Çok vatandaşlar geliyor işte bizim dediğimiz gibi ya bunu ticari amaçlı yapmayacaklar buraya gelen insanlar. Ama öyle insanlar geliyor ki ekseri bunu şehirdeki Sincan'da, Yenikent'te ve Ankara'da Etimesgut'ta dondurmacılık yapan arkadaşlar sanki bu ağaçtan başka bir ağaç yokmuş gibi burada 3 kilo, 5 kilo, 10 kilo, 15 kilo toplayıp kendi ticarethanelerine dondurma yapmaya çalışıyor. Biz bunlara tamamen karşıyız. 2000 yılı duyunca dedim ki hani benim köyüm çok tarihi geçmişi olan bir köy. Gerçekten gurur duydum. Böyle bir köyün bir muhtarı olmaktan da. Buraya bir bayan imam getirmiş. Hani hoca diyelim, imam demeyelim de hoca diyelim. Burada bu dut ağacının altında iki rekat bir namaz kılmış. Buradaki çobanlık yapan şimdi ismi tabirce Yahya falan var. Onlar burada bayanın namaz kıldığını görürler. Gece bunlar gittikten sonra verirler kazmayla küreye tabanını kazacak işte burada define var, burada bayan hoca namaz kıldı gibisinden. Bir de ben haber oldu geldik buraya kazmışlar. Oğlum dedim siz ne yapıyorsunuz ya burada ne çıkacak? Tekrar kapattırdık altında böyle dut ağacımızı kurtardık. Bu bir eser. Böyle bir şey yapamazsın ya, insan gücünü tay kullansa bu şekilde hiçbir ağaç yetiştiremez. Bak insan gücünü tay kullansa böyle bu bir eser ya, bu tarihti bu ya. Buna sahip çıkmak lazım. Sahip de neyle olacak? Bakımlı olacak. Bütün herkes burada sorumluluk sahasında sorumluluğunu şey yapacak. Belediye buranın bakımını belediye buranın çevre düzenlemesi yapacak. Biz de Göklerköy muhtarlığı olarak da ağacın bakımını, onarımını, temizliğini yaparsak bu ağaç yıllardır yaşar. Bak 2000 yıl olmuş. Belki Allah nasip eder 2000 yıl daha gider bu ağaç.
7 yaşımdan sonra benim hayatım hep burada geçti. Nasıl burada geçti? Babam burada hayvancılık yapardı. Onun yanına gelip giderken hep burada büyüdük, hep burada yetiştik. Mayıs aylarında eskiden ilkokul tatil olurdu. Okul tatili bitti mi hep buradaydık. Bu ağaç ben doğdum doğalı. Yani 7 yaşımda benim aklım erdi, buraya geldim ya. Aynen böyle de halen böyle daha yani. Heybetiyle hep aynı, hiç daha bir şeyi olmadı. İşte biraz korunsaydı daha belki daha düzgün olabilirdi. Tabii küçükbaş hayvancılığı olduğundan burada. Tabii yerde kolları hayvanlar yiyor, kimse bir şey yapamıyor. Zarar veriyor tabii. Ben çocuklarımıza anlattım. Şimdi de torunlarımıza anlatıyoruz yani. Şimdiki çocuklar akıllı, soruyorlar. Dudun heybetine bakınca ağacın heybetine, durumuna göre yaşını belirliyorlar herhalde. Yani ben 63 yaşımdayım. Dudun şifalı olduğunu söylüyorlar. Ben üşüttüm mü? Bizim evlerimizde şimdi dolaplarda bu dudun şeyleri var. Şaşallara koyduk. Üşüttüm mü kesinlikle bu duttan 2-3 tane yirdik. Ateşi düşürür. Ağız yaralarımız mesela biz şu dudaklarımızı uçuk falan deriz. Onları yedim mi ağzımızın yarası, uçuklar hep kaybolur. Yıllardır şimdi de çocuklarımıza uyguladık. Çocuklarımız da torunlarımıza yapıyor. Bak şehirdeler, kendilerine gelir götürürler yani. Çevremiz tabii gelir götürür, etraf hep öğrendi. Tarihi ağaç yani tabii koruma altına alınmalı tabii, isteriz. Her kolunun yattığını 100 yıl derler, 150 yıl derler yani bir kolunun yattığı yere.